Futbol, basketbol ve sporun tüm branşlarında yaşanan son gelişmeler. Kayseri Spor'da neler oluyor? Maçların perde arkası, yorumlar, değerlendirmeler, futbolcu analizleri ve sporla ilgili merak ettiğiniz her şey. Futbola ilgi duyan, Kayserispor hakkında en güncel haberleri öğrenmek isteyenler. Sabahattin Sürmen ve Mehmet Yazıcı her salı Life Spor'da sporun nabzını tutuyor. Salı günü Life T V'de randevunuz var. Sakın kaçırmayın.
Kılıç çalışmaları ve gayretlerinden dolayı ekibine teşekkür ederek şunları söyledi.
Yolları yapmak yetmez. Gönüllere yollar döşemek, sevgi yollar döşemek. O açıdan bu yönüyle de elhamdülillah arkadaşlarımız gururdan, kibirden uzak hizmetlerini iletiyorlar. Bize burada ev sahipliği yapan tabii ki bu mahallemizin güzel insanlarına ayrıca minnet diyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı AK Parti Kayseri Milletvekili Hulusi Akar da konuşmasında birlik beraberlik mesajı vererek yolun öneminden söz etti.
Bu yol gerçekten medeniyet. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Bugünlere gelmemizde hep onu söylüyorum. Unutmayın geçmişi. Emeği geçen kim varsa, vali, kaymakam, belediye başkanı, kim varsa hizmeti geçen, amir, memur, ona da Allah razı olsun.
Yolu görünce Memduh Başkan'a sarılmak istediğini ifade eden Kayseri Valisi Gökmen Çiçek de şunları ifade etti.
Yolu görünce Büyükşehir Belediye Başkanı'na sarılmak geçti içimden. Otoban yapmış. Yüreğine de çok yakışmış. Ben de başkanımızı tebrik ediyorum.
Bölgede yıllar önce köy köy gezdiklerini ifade eden AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okandan ise şunları söyledi.
Rampayı çıkarken yolları gördüğüm dakika gözlerimiz yaşardı desek yeri. Elhamdülillah ciddi bir uğraş, ciddi bir gayret. Memduh Başkanımızın buraya ortaya koymuş olduğu yatırım kendi hanemize, kendi köyümüze, kendi evimize giderken yüreğimizi gururlandırdı.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, iki bin on yedi yılında hayata geçirilen kamuda en yüksek kapasiteye sahip ve teknolojik yapısıyla dünya standartlarında asfalt üreten asfalt plenti ile sekiz yılda bir milyon iki yüz elli beş bin ton asfalt üreterek bin yetmiş kilo, bin yetmiş beş kilometre yol yapıldığını ve bu üretimle altı yüz yirmi beş milyon T L kamuda rekor tasarruf sağlandığını söyledi.
Kendi kendine yeten belediye olarak Kocasinan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün teknolojik altyapısıyla dünya standartlarında üretim yapan asfalt plantinin Kayseri ve Türkiye için büyük bir kazanç olduğunu ifade eden Başkan Çolak Bayraktar şunları ifade etti.
Hemencecik benim sağ tarafımda görmüş olduğunuz stok alanımızdaki malzemeler bizim ocaktan çıkan agregalarımızın buraya gelip stoklanması. Arkamda görülüyor olan tesisimizde iki yüz kırk ton bölü saat kapasiteli, kamudaki en yüksek kapasiteye sahip olan en çevreci, en temiz, doğa dostu asfalt üretim tesisimizdeki üretimimiz de şu anda yapılıyor.
Kocasinan'ın dört bir yanında yeni yollar yaptıklarını belirten Başkan Çolak Bayraktar şunları kaydetti. yüz altmış altı adet iş makinesiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kamyonlar, silindirler, finişerler, frezler, loder ve kepçeler gibi büyük iş makineleriyle bu hizmetleri gerçekleştiriyoruz. Agrega üretim tesisinde sadece son iki yılda seksen milyon lira tasarruf sağladık.
yüz altmış altı tane büyük iş makinesiyle bu hizmeti verdiğimizi söyleyelim. Burada iki bin on yediden bugüne kadar öbür tarafta seksen milyon yapmış olduğumuz tasarrufun üzerine buradaki tasarrufumuzun da altı yüz yirmi beş milyon T L. Yani üretime başladığımız günden bugüne gelinceye kadar oluşmuş olan kamu tasarrufu altı yüz yirmi beş milyon T L.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç Erciyes Teknopark'ı ziyaret etti.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'a Erciyes Teknopark ziyaretinde Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun, AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okandan, Erciyes Üniversitesi Genel Sekreteri ve Erciyes Teknopark Yönetim Kurulu Başkan Vekili Profesör Doktor İbrahim Narin, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ufuk Sekmen, Erciyes Teknopark Genel Müdürü Serhat Dalkılıç eşlik etti.
Bugün itibariyle Anadolu'nun en büyük teknoparkı. İçeride birazdan rakamlar vereceğim. iki yüz seksen yedi tane aktif şirketimiz var şu anda.
Başkan Memduh Büyükkılıç, Teknopark ziyareti kapsamında ilk olarak yönetim ofisini ziyaret ederek Genel Müdür Serhat Dalkılıç'tan yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldı. Yönetim ofisi ziyaretinin ardından Başkan Büyükkılıç ve beraberindekiler Teknopark'ta yer alan firmaları ziyaret ederek firma yetkililerinden yürütülen Ar-Ge çalışmaları hakkında bilgiler aldı.
Bunun üstünde verdiğimiz e, fabrikada misal çay tabağı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kayseri Kalesi'nin L E D dönüşüm ve aydınlatma sistemlerinin bakım, onarım ve yenileme çalışmalarını yaparak tarihi kaleyi gün batımından sonra ayrı bir güzelliğe bürüdü.
Büyükşehir Belediyesi İşletmeler ve İştirakler Daire Başkanlığı Teknik Bakım ve Onarım Şube Müdürlüğü tarafından kentin tarihi yapılarında uygulanan aydınlatma sistemi çalışmaları çerçevesinde Tarihi Kayseri Kalesi'nde aydınlatma sistemi bakım, onarım ve yenileme işlemi yapıldı. Büyükşehir ekipleri aydınlatma sistemlerinde enerji sarfiyatını azaltmak adına L E D sistemi dönüşümleri yaparak genel aydınlatma sisteminin de bakım onarımını yaptı. Tarihi kalenin surlarını Türk bayrağı, Kayseri Spor ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi logosu ile süsledi. Çalışmalara dair bilgiler veren Teknik Bakım ve Onarım Şube Müdürlüğü personeli Oğuz Duymaz, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın talimatlarıyla L E D dönüşümlerimiz ve aydınlatma uygulamalarımızla şehrin dört bir yanında güzel Kayserimizi süslemeye devam etmekteyiz. Teknik Bakım ve Onarım Şube Müdürlüğü olarak şehrimizin her noktasında gece gündüz demeden çalışmalarımız devam etmektedir dedi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Erciyes A Ş, Türkiye'nin uluslararası tanıtımına katkı sağlayacak önemli bir projeyi daha ev sahipliği yaptı.
Sky Turkish projesi kapsamında Amerika'nın en saygın outdoor prodüksiyon şirketlerinden Warren Miller, efsanevi kayak filmi Steeper and Deeper konsepti otuz dört yıl sonra yeniden hayata geçirildi. Bu özel yapımın Türkiye bölümü dünyaca ünlü ekstrem kayakçı, seyahat yazarı ve yapımcı Dan Egan ve ekibi tarafından Erciyes Kayak Merkezi'nde çekildi. Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı desteğiyle yürütülen çekimlerde Erciyes'in büyüleyici doğal güzellikleri ve kış turizmi potansiyeli sinematik bir dille dünyaya tanıtıldı. Egan'ın otuz üç yıl önce çektiği film Kayseri, Kapadokya ve Erciyes görüntüleriyle dikkat çekmişti. Yeni belgesel ise Warren Miller imzasıyla Amerika'da Toronto Sky Show ve Boston Sky Show etkinliklerinde gösterime sundu. Bu gösterimler sayesinde Türkiye ilk kez kış turizmi temalı bir filmle Amerika'daki uluslararası fuarlarda tanıtılma fırsatı yakaladı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Türkiye'nin ilk destinasyon yönetim şirketi Erciyes A Ş tarafından yönetilen Erciyes Kayak Merkezi bu projeyle Amerika'da belgesel filmi gösterilen ilk Türk Kayak Merkezi unvanını kazandı.
Talas Belediyesi ilçenin en gözde lokasyonlarında yer alan villa parsellerini satışa sunuyor.
Yatırımcıların yüzünü güldürecek kampanyada vade farksız ve otuz altı aya varan taksit imkanı da sunuluyor. Böylece vatandaşlar uygun şartlarla Talas'ın gelişen bölgesinde arsa sahibi olma fırsatı yakalıyor. Villa parsellerinin satışı altı Kasım iki bin yirmi beş Perşembe günü saat on beşte Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirilecek. İhaleye katılmak isteyenler Talas Belediyesi Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne müracaat ederek detaylı bilgi alabilecek. Bilgi almak isteyen vatandaşlar dört yüz otuz yedi çift sıfır elli dört elli beş numaralı telefonlardan ulaşabilecek veya w w w nokta talas nokta bel nokta t r adresini ziyaret edebilecek.
Talas Belediyesi bu projeyle hem yatırımcılara avantajlı bir fırsat sunmayı hem de ilçenin planlı ve modern gelişimine katkı sağlamayı hedefliyor.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri sosyal medya platformlarında yer alan Beyazşehir'de gece konseri, abartı egzoz ve kavşakta kural ihlali, sürücü trafiği tehlikeye soktu paylaşımları ile ilgili çalışma düzenledi.
Yapılan denetimlerde Beyazşehir'de gece konseri paylaşımına konu araç tespit edilerek sürücüsüne trafik kanununun ilgili maddelerinden üç bin yüz altmış lira idari para cezası uygulandı. Teknik şartlara uygun olmayan araç trafikten men edildi. Abartı egzoz paylaşımına konu araç sürücüsüne ise on bir bin dört yüz otuz dört lira idari para cezası uygulanıp araç trafikten men edildi. Kavşakta kural ihlali paylaşımına konu araç tescil plakasına iki bin yüz altmış yedi lira ceza işlem uygulandı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü yetkilileri trafik güvenliğini tehlikeye düşüren her türlü kural ihlaline karşı mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceğini vurguladı.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri sosyal medya platformlarında yer alan Beyazşehir'de gece konseri, abartı egzoz ve kavşakta kural ihlali sürücü trafiği tehlikeye soktu paylaşımlarıyla ilgili çalışma düzenledi.
Toplam elli dört noktada yürütülen denetimlere altı yüz doksan dört personel katıldı. Uygulamalar kapsamında on üç bin altı yüz elli bir şahıs ve yedi bin iki yüz yirmi araç sorgulandı. üç yüz elli sekiz park, yüz yedi bağ evi ve yetmiş yedi umuma açık alan kontrol edildi. Denetimlerde çeşitli miktarlarda narkotik madde ele geçirilirken on dört şahıs hakkında adli işlem başlatıldı. Ayrıca kırk beş aranan şahıs yakalandı, yirmi yoklama kaçağına gerekli işlemler yapıldı. Bir kuru sıkı tabanca, bir havalı tabanca, yüz kırk beş fişek ve dört hacizli yakalamalı araç ele geçirildi. Trafik yönünden yapılan kontrollerde ise dört sürücüye alkollü araç kullanmaktan, kırk sürücüye ehliyetsiz araç kullanmaktan, beş sürücüye abartı egzozlu araç kullanmaktan işlem yapıldı. Kayseri Emniyet Müdürlüğü yetkilileri vatandaşların huzur ve güvenliği için denetimlerin aralıksız süreceğini bildirdi.
Evet, sırada Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan Kayseri için üç günlük hava tahminleri.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için üç günlük hava tahminleri şu şekilde. bir Kasım Cumartesi günü güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı on dokuz, en düşük sıcaklığı iki derece. iki Kasım Pazar günü güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yirmi, en düşük sıcaklığı dört derece. üç Kasım Pazartesi günü parçalı bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yirmi iki, en düşük sıcaklığı altı derece.
Evet, bugün de Life Haber'i noktalandırdık değerli izleyiciler. Yayında yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına mutlu haberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.